Herkese merhaba, ben Ali Cevat Ünsal. Propars video serisinde yeni bölümle karşınızdayız. Bu bölümde e-ticarette sosyal medyayı nasıl kullanmalıyız bunlara bakacağız. Sosyal medyanın olmazsa olmaz ipuçlarından bahsedeceğiz. Sosyal medyada markanızı, ürünlerinizi, hizmetlerinizi ya da hikayenizi yansıtacak bir tasarım gerçekleştirin. Bu tasarım logonuzdan kapak fotoğraflarınıza, hatta içeriklerinizin diline kadar her yerde hakim olsun. Gerek ürün tanıtımı, gerek lansman, gerekse de özel gün kutlamalarında aynı içerik, aynı üslup ve aynı tasarımları kullanmaya çalışın. Sosyal medya platformlarında düzenli olarak içerik paylaşın. İçeriğinizi hedef kitlenize uygun ve ilgi çekici hale getirin. Farklı sosyal mecralarda farklı tasarımlar, farklı içerikler veya farklı kitlelere seslenişler bulunabilir. Genellikle bilgilendirici yazılar, görsel içerikler, infografikler, hatta ürünlerinizle alakalı kullanım videoları da ekleyebilirsiniz. üç numara, muhakkak interaktif olun. Takipçilerinizle etkileşimde bulunun. Soruları yanıtlayın, yorumlara cevap verin ve muhakkak geri bildirimleri göz önünde bulundurun. Belirli dönemlerde anketler, soru cevap oturumları, hatta yarışmalar yaparak müşterilerinizle iletişimi güçlü hale getirebilirsiniz. Sadece içerik paylaşmayın. Aynı zamanda pazarlama yapın. Pazarlama için yapmanız gerekenler: reklam vermek, tanıtım yapmak, ürün satışı için doğrudan linklemek. Reklamları hedef kitlenize özel ve ürünü ön plana çıkaracak şekilde tasarlayabilirsiniz. Reklamcılıkla alakalı detaylı bilgiyi Reklamın Önemi isimli videomuzda bulabilirsiniz. Sosyal medya stratejileri geliştirin. Bunu yaparken bir uzmana danışabilirsiniz. İçerik planlaması oluşturun ve bunu yönetin. Takipçi kazanma, etkileşim sağlama, hatta satış yapma gibi stratejileriniz olsun. İçerik planlaması yaparken bir takvim oluşturmaya özen gösterin. Bu takvimle birlikte içeriklerinizi düzenli bir periyotta paylaşabilirsiniz. Özel günler, tatil sezonları, hatta sektörünüzle alakalı etkinliklerde rol almayı bilin. Hashtag kullanımı sosyal medyada oldukça önemlidir. Hashtag kullanımını optimize edin. İçeriklerinizi etiket yani hashtag kullanarak birçok kişiye ulaştırabilirsiniz. Trendde olan ve markanızla ilişkilendirilebilecek hashtagleri kullanmaya özen gösterin. Sosyal medya ile alakalı ölçüm araçlarını dikkatle inceleyin. En iyi performans gösteren içeriklerinizi kontrol edin. Bu verilere dayalı olarak stratejinizi optimize edebilir ve performansı güçlü olan içerik tiplerinde daha fazla yoğunlaşabilirsiniz. Rekabet avantajı. Sosyal medya analitik araçları markanızı daha iyi anlamanızı sağlar ve sizi rekabette bir adım öne geçirir. Rekabet avantajı elde etmek için sosyal medya analitiği araçlarıyla birlikte trendde olan, konuşulan, ürününüzle, hizmetinizle alakalı olan şeyleri takip etmeyi unutmayın. Bu sayede müşterilerin beklentilerini, beğendiklerini hatta sevmediklerini öğrenebilirsiniz. Stratejilerinizi müşterilerin beklentilerine ve deneyimlerine yönelik kurgularsanız işte o zaman sosyal medyanızda rekabet avantajını kullanmış olursunuz. Müşterileri dinleyin. Çoğu zaman müşterilerin ilginç fikirleri vardır. Bu ürününüz, markanız, paylaşımlarınız, hatta ürünün kullanım şekliyle alakalı olabilir. Bu geri bildirimleri müşteriden doğrudan alabilecek ortamlar yaratın. Sosyal medya içeriğinizi bu şekilde yönlendirin. Aldığınız geri bildirimi vurgulayarak yeni nesil ürün, yeni nesil kullanım, hatta yeni nesil marka imajı yaratın. İçeriklerine müdahale edebildiklerini gören müşteriler sosyal medyada sizi takip etmeyi, ürünlerinizi kullanmayı ve içeriklerinizi paylaşmayı unutmazlar. Influencer, son yılların önlenemeyen pazarlama gücü influencerlar. Doğrudan markanız, ürününüz, hatta sektörünüzle alakalı olabilecek influencerlarla etkileşime geçip işbirliği yapın. Influencerlar markanızı kitlelere tanıtmakta olağanüstü bir güce sahipler. Ürününüzü kullanabilirler, reklam yapabilirler, hatta farklı etkinliklerde doğrudan rol oynayabilirler. Etkili müşteri ilişkileri yönetimi. Hızlı yanıtlar verin. Sosyal medyada karşılaştığınız her tip yoruma, soruya, hatta eleştirilere bile muhakkak cevaplar verin. Net bir çizginiz olmalı. Profesyonel ve saygılı olmalısınız. Müşterilere kullanıcı adlarına, isimlerine, hatta yazdıkları içeriğe göre cevaplar verin. Özelleştirin, kişiselleştirin. Sosyal medya içeriklerinizde belirli kural setleriniz olsun. Bu kural setleri sadece siz değil, sizin gibi sosyal medya hesaplarınızı kullanacak tüm kişilerde bulunsun. Bu sayede sosyal medya içerik standardı oluşturabilirsiniz. Müşterilerinizden gelen övgüleri muhakkak paylaşın. Bu aynı zamanda müşteri sadakatini arttırır. Kullanmak isteyen fakat henüz satın almamış kişileri tetikleyebilir. Müşteriniz sizinle bir sorun için iletişime geçtiyse muhakkak bunu özel mesajla çözmeye çalışın. Sosyal medyanızı sizin dışınızda başka kişilere emanet edecekseniz profesyonel olmalarına özen gösterin. Kriz yönetimi planı oluşturun ve sosyal medyanızda olası tüm senaryoları çalışın. Sizin, rakiplerinizin ya da farklı sektörde bulunan markaların başına gelmiş sosyal medya krizlerini iyice inceleyin. Olası senaryoları araştırın ve bu senaryolar karşısında sizin en hızlı nasıl çözüm üretebileceğiniz ve krizi nasıl indirgeyebileceğinizi araştırın. Araştırma sonuçlarıyla bir plan oluşturun. Sosyal medya kriz yönetim planınızı tüm sosyal medya araçlarınızı kullanan çalışanlarınıza dağıtın.
Herhangi bir sorun veya destek talebiniz olduğunda lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımızı takip edip abone olabilirsiniz. Mutlu satışlar.